Sami abi merhabalar. Kastamonu'dan aracım 2023 model Skoda Kamiq. Bugün aracın satış işlemini gerçekleştirecektik. Alıcılar Yozgat'tan geldi. Eksper'e gittik. Eksper'de arabanın kaputunda söktak işlemi yapıldığını, bunun muhtemelen serviste ayar için yapıldığını, fabrikada bu işlemin yapılmadığını söyledi. Bununla beraber ekspertiz raporuna da bunun başka bir araçtan alınarak söktak yapılmış olabileceğini, bunu ekspertizin anlamayacağına dair de bir şerh düşülmüş. Şimdi buna binaen alıcının aklı karıştığından bizim satış işlemimiz iptal oldu. Biz araçlarımızı ekspere bunların anlaşılabilmesi için götürüyoruz. Ben aracın ilk sahibiyim. Bu aracı sıfır aldım. Ancak satarken böyle bir sorunla karşılaştım.
Tarcanlar Ekspertiz'den ben Sami Tarcan. Herkese merhabalar. Videoyu izlediniz, gördünüz. Kastamonu'daki ekspertiz çıkma olabilir diye not düşüyor. Daha sonra arabayı satamıyor. Gebze'ye bir iş için geldiğinde, orada satmak istediğinde oradaki bir ekspertizde iki ön çamurluğun söktak, kaputunda değişik olduğunu söylemiş. Ya kardeşim, ne istinaden bunu söylüyorsun? Ben anladım. Bu kaput çıkma, çamurlarda sök tak var. Şimdi o da beni aradı tekrar. Abi sen Kocaeli Gebze'ye ne kadar yakınsın? İşte şu kadar yakınım dedim. Ve araç bize geldi. Bakalım gerçekten sök tak var mı, değişen var mı görelim arkadaşlar. Şimdi sağ ön çamurumuzun ön vidası evet sökülmüş. Ayar yapılmış, doğru. Şöyle size göstereyim. Bu çamur vidamızın da üstünde de biraz dönme var ama sökülmemiş. Alın. Bu vida hiç sökülmemiş. Hiç sökülmemiş. Bu vida da hiç sökülmemiş. Şimdi bu çamurluğa sen nasıl sök tak yazdın? Gebze'deki arkadaş. Şimdi kaputa bakıyoruz. Evet, kaput vidalarında ayar işlemi var ve boyanmış ve bakın tornavidalarla kazımışlar arkadaşlar. Görüyor musunuz? Bakın kazımışlar. Buraları kazımışlar. Kaputumuz evet sökülmüş. Doğru. Doğru. Çamurluğumuzun bu vidasında bir ayar işlemi var. O da doğru. Burayı da kazımış. Bu vidamızda bir ayar işlemi var ama bakın bu vida sökülmemiş. Hiçbir şekilde sökülmemiş. Buradaki vidamızda da ayar işlemi var. Arkadaşlar çamurluk sadece 4 vidadan ibaret değil. İç vidaları var. Bakın o vida sökülmemiş. Kaputumuzun bu vidaları da sökülmüş. Şimdi Kastamonu'daki ekspert demiş ki sökülme takımı var. Ben buna not düşerim. Çıkma olabilir. Gebze'deki de bakın burayı kazımış. Alttan siyah görmüş. Araba gri. Burada siyah çıkıyor. Şimdi bu çıkma mı değişen oluyor arkadaşlar? Arkadaşlar iş bilmeyen ekspertizler yüzünden herkes mağdur oluyor. Bakın burayı da kazımış. Alın görün. Görüyor musunuz? Alttan siyah çıkıyor. Şimdi bu kapı da mı değişen? Bu kapıya ne o zaman değişen yazmadın? Çamurlarda da folyo bant var. Şöyle evet folyo bant var. Folyo bantta bir çizilme var. Ve burayı da kazımış ekspertiz. Sıfır arabanın içinden geçmişler. İki ekspertiz de içinden geçmiş. Şimdi aracın kaput mikronunu nasıl ölçeceğim? Ondan sonra o siyah boyayı da anlatacağım size.
Kaputun mikron değerlerini ölçtüğümüzde 193, 180, 170 yani mikronu kalın geliyor. Çamurlara folyo bant var demiştim, 190. Şöyle direğin boya kalınlığına bakalım. 110, 120 arası. Demek ki kaputumuzu mikronu kalın. Araç sahibi de anlaşılsın diye kaputtaki folyo bant söktürmüş, çamurları söktürmemiş. Kaputta folyo banttan dolayı kalıntılar var. Pasta cilayla çıkar. Evet değerli takipçiler, kaputumuzun sökülmesinin sebebi fabrika kaputu ikinciye boyamış. Fabrika kaputu ikinciye boyadığı zaman ya arabayı bantlar ya da çok maliyet artmaması için kaputu söker, askı aparatına alır, boyar, ondan sonra tekrar takar. Bunun olması gayet normal. Çift kat atılmış. Ondan sonra diyeceksiniz ki ya Sami abi altında siyah var. Kapıda da siyah vardı. Bazı renkleri kapatıcılığını arttırabilmek için az boya maliyeti olsun diye altına renk astarı atar fabrika. Örneğin BMW'nin Estoril mavisi, kırmızılar, griler ve bu tarz renklere, kapatıcılığı zor olan renklere renk astarı atarak bu şekilde boya maliyetinden kar etmiş oluyor. Eğer ki bu renk astarını atmasaydı, direkt beyazın üstüne atsaydı 10 kilo gidecekti. Siyah atarak 5 kiloya düşürüyor. Yani adam buna tasarruf etmiş oluyor. Bunu bilmiyorsanız ekspert işi yapmayın. Lütfen arkadaşlar, söktak diye bir kavram yoktur. Ekspertizlere gittiğinizde söktak çıkma olabilir veya söktak yazıyor altına not düşüyorsa bunu kabul etmeyin. Eksper paranızı geri isteyin. Hiçbir şekilde para vermeyin. Gebze'de ekspertiz, ben bilemem bu arabanın nereden takıldığını. Bu parça çıkma olabilir, olmayabilir. Kastamonu'daki de aynısı söylemiş. Ben bilemem çıkma olup olmadığını. Ben böyle not düşerim. Kendimi korumaya almak zorundayım. Ya böyle bir kavram mı var? Bunu sökülü takıldığını herkes görüyor. O zaman siz sökülme takılmanın çıkma olup olmadığını anlamayacaksanız bu ekspert işini yapmayın arkadaşlar. Herkes o zaman açsın bir ekspertiz. Sök tak çıkma olabilir. Yazsın, para kazansın. Böyle bir şey kavram yok. Hiçbir ekspertize bu şekilde para ödemeyin. Paranızı geri iade isteyin. Bu parçalar orijinal. Ya Sami Usta, ben sen nereden bileyim bu kaputun orijinal olduğunu? Koduna, tarihine baktım arkadaşlar. Bu kaputumuz orijinal. Eğer ki bu şahidim olsun bu videoda. Bu kaput çıkma değişense, bu kaput değişense ben 100 bin lira para ödemeyi kabul ediyorum. Alın ses kaydı da benim şahidim ve tanığım olsun. Yok böyle bir kavram ya. Geliyor bana abi sök taktan 20 bin lira 50 bin lira düştüm. Düşmeyin. Para ödemeyin. Ekspertizler bunu bilmek zorunda. Bir parçanın çıkma olup olmadığını bilmiyorsa bir ekspertiz, kusura bakmayın, bu adam ekspertiz değildir. Bu adam kaportacı değildir. Bu adam boyacı değildir. Bu adam meslekten değildir. Ya fabrikadan ayar yapma hakkı var ya. Üretimde zaten 4 kapı sökülüyor. Açın izleyin üretim videolarını. Her arabanın 4 kapı sökülmek zorunda. E niye onlara sök tak yazmıyorsunuz madem öyle? Niye? Araba üretilirken far tampon takılı değil, takılı olmadığı için taktığında ayarı düşük olursa, ayarında bir eksiklik olursa ayarlamak zorunda. Adam kaputu kapattığı zaman, farı taktığı zaman ayarı olmuyorsa sökmek zorunda. Veya bir parça ikinciye boyandığı zaman aracı bantlamamak için mecburen sökmek zorunda. Ya da bantlayıp boyamak zorunda. Sökülebilen parçaları söker boyar, sökülemeyen parçaları boyar. Mesela tavan ikinciye boyanacak. Nasıl boyayacak bunu? Adam bunu bantlamak zorunda.
Adam ta Kastamonu'dan beri Gebze'ye kadar hep sorun yaşamış ya. Abi diyor ben diyor artık kendimden şüphe ettim ya. Öyle konuştular ki kendimden şüphe ettim. Ben bir dolandırıcıyım zannettim. Kastamonu'dakinin, buradakilerin hepsinin ücretlerini ödemiş. Daha sonra da telefonla beni arayarak abi Gebze sana ne kadar uzaklıkta? Dedim ki 45 dakika. Gel abi dedim. Alıcıyla beraber geldiler. Alıcı bir şekilde Tarcanları duyunca, yani bizi duyunca ikna olmuş. Durumu sizlere ve onlara anlattım. Aynı şekilde lafımın arkasındayım. Her türlü isterseniz beni mahkemeye verin. Bütün her türlü zararınızı ben karşılayacağım. Bu kaput değişik çıkarsa, çamurlarda söktak varsa ben dedim hem bu mesleği bırakacağım hem de her türlü bütün masrafınızı karşılayacağım. Bu videoda size şahit olsun. Bu kadar da iddialıyım. Ya bir ekspertiz bu söktak çıkma olabilir diyemez. Ben bu işi bilmiyorum diyemez. Bilmiyorsan ekspertiz olmayacaksın abi. Bakın ısrarla söylüyorum. Bir ekspertiz söktak altına çıkma olabilir yazıyorsa ekspertiz ücretinizi geri isteyin. Ekspertiz parasını vermeyin. Zararı karşılamayın. Fabrikaların yaptığı bir ayardan siz sorumlu değilsiniz. Bir parça ya göçültme için ya da boyanması için sökülmüştür ya da çıkma takılmıştır. Bunu ekspertiz bilmek zorunda. Videoyu beğenerek kanalımıza abone olabilirsiniz. Bizleri Instagram, Facebook ve YouTube sayfasından takip edebilirsiniz. Hepiniz Allah'a emanet olun diyorum. İyi günler.
Arkadaşlar diğer ekspertizlerin hatalı değerlendirdiği şeyleri en son 3. kez de Tarcanlar Ekspertiz'e gelerek Sami Tarcan abimizin doğru tespitleri sayesinde aracımı satabildim. Sami abiye çok teşekkür ediyorum.